Okay, today it's one very tough game from the both teams. Especially we try to find our football that we play before.
İki takım adına da çok zor bir maç oldu. Biz daha önce oynadığımız futbola kavuşmak istiyorduk. Bizim adımıza en önemli nokta aslında buydu. Ve bugün de buraya takım olarak kalitemizi göstermeye geldik. Geri çekilip beklemeye değil, kendi futbolumuzu sergilemeye geldik. Ve maç içerisinde de önemli pozisyonlar yakaladık. Aynı zamanda Trabzon iyi bir takım. Şimdi yeni bir hocaları var ve o da gerçekten çok iyi bir hoca. Kendisine başarılar diliyorum. Ama bugün maça baktığınızda gerçekten 3 puanı kazanabilirdik. Ama bildiğiniz gibi, daha önce de belirttiğim gibi bu sene biz önemli sakatlıklar yaşadık. Özellikle yeni yıl öncesi ve sonrasında Jalma, Sole, Fofana gibi oyuncularımızın sakatlıkları oldu. Onlar uzun süre zaten takımdan ayrı kaldılar. Daha sonra santraforlarımızın neredeyse hepsi sakatlandı. Bugün de sahada yer alamayan cezalı oyuncularımız vardı. Ama bugün onların yerine oynayan tüm oyuncularımız özverili bir şekilde ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Bu gerçekten çok önemliydi. Ama maçın geneline baktığınızda hem bizim hem de Trabzon adına zor bir maçtı. Biraz önce belirttiğim gibi bizim için en önemli nokta kendi istediğimiz, daha önce oynadığımız kendi futbolumuza kavuşmak ve bu yolda da doğru yoldayız diyebilirim.